Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K P S S Ortaöğretim'de düz memur olabilmek için kaç puan almanız gerekir? Bunu hem merkezi alımlar üzerinden hem de kurumların açıktan alımları üzerinden, e, kılavuzlar üzerinden anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar merkezi atamalar üzerinden gösterelim. Merkezi atamalarda genellikle yani Ö S Y M üzeri yaptığınız başvurularda sizin zaten bu tercih listelerini tercih ekleyebilmeniz için sizden bir puan istiyorlar. Çoğu zaman bu puan yetmiş puan. yetmiş puanı olmayanlar Ö S Y M üzerinden merkezi atamalara tercihte genellikle bulunamıyor. Tabi bu şartlara bağlı değişebilir ama genellikle bu şekilde. Buraya gelip başvuru yaptığınızda, merkezi atamalardan başvuru yaptığınızda bakın burada misal en son yapılan alımda alınan düz memurlar burada. Düz memur alımları yapılmış. Burada birer tane alım yapılmış. Puanlarına baktığımızda yerleşme puanları bunlar arkadaşlar. seksen üç, seksen, seksen beş ve seksen iki gibi puanlarla Ö S Y M merkezi atamalardan memur yerleşmeleri yapılmış. Burası en küçük puan, burası da en yüksek puan olarak gözüküyor. Bakalım başka var mı? Başka yok. Düz memur olarak dört tane alım yapılmış. Puanları da bu şekilde. Buradaki merkezi. Şimdi bir de açıktan alımlar var arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tip açıktan alımları ve merkezi alımları ben buradaki profilimdeki e, burada bir link var. Bu linkteki sayfamdan paylaşıyorum. Duyuru olarak herkese paylaşıyorum. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız siz de buradan bizi takip edebilirsiniz. Şimdi bakın burada da arkadaşlar genellikle bazen üniversiteler e, düz memur alımı yapılıyor, yapıyor veya belediyeler yapıyor. Bu alımlarda siz atandığınızda merkezi atama gibi buradan da atamanız gerçekleşiyor. Yani memur oluyorsunuz. Bakın burada da misal bir tane memur alımı yapılmış. Orta öğretim düzeyinde K P S S P doksan dört, yani P doksan dört demek lise düzeyi demek arkadaşlar. Yani orta öğretim düzeyi elli puanla başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer misal bazı arkadaşlarımız soruyor, hocam benim puanım çok düşük, ben ne yapabilirim diye. Misal bakın bu tip alımlarda elli puanla başvuru yapıyorsunuz. Tabii kurum e, başvuru yapan kişilerin sayısına misal on kişi başvuru yaptı. K P S S puanı en yüksek olanı öncelik veriyor. Yani onu alımına öncelik veriyor. Bazı alımlarda mülakat da var. Mülakat süreci de var. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yani mülakatta elenme durumları da olabiliyor. Ama elli puanla başvuru yapabiliyorsunuz. Merkezi atamalarda ise genellikle yetmiş puanla başvuru yapabiliyorsunuz. Alım puanları değişiyor. Bu açıktan alımlarda alım puanları değişiyor. Merkezi alımlarda da alım puanları bakın bu şekilde. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun cevaplarım. Şimdiki iyi günler.